Merhabalar değerli meslektaşlarım. Seve Seve K P S S kanalında yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda örnek sonuç belgeleriyle birlikte P D R ÖABT için mevcut durum nedir? Netler ne durumda? Kıyaslamalı bir şekilde bu netleri anlatmayı istiyorum arkadaşlar. Yani temel noktamız şu: iki bin yirmi üç sınavına hazırlanacak arkadaşlar veya iki bin yirmi ikinin bir değerlendirmesini kıyaslamalı şekilde görmek isteyen arkadaşlarım için, değerli meslektaşlarım için böyle bir video çekmeyi e, tasarladım. Arkadaşlar e, şimdi bu videonun içeriğinde örnek sonuç belgeleri üzerinden e, hangi e, sınavda yapılan netin e, aslına bakarsanız e, nasıl sonucu ya da sıralamayı diyelim, sıralamayı etkilediğini göreceksiniz. E, temel nokta şu: yıl içerisinde bana defalarca sorulan soru, e, hala hazırda belki birçoğunuzun kafasında da bu, bu soru vardır. Hocam hangisi daha önemli? Yani alanın etkisi yüzde elli, alan mı daha önemli? E, alanı iyi yapmıştım ama G K Y'm düşük olduğu için atanamadım, sıralamaya giremedim. G K Y mi daha önemli gibi e, sorularla yıl içerisinde defalarca kez karşılaşıyorum arkadaşlar. Şimdi burada e, temel mesaj olarak şunu anlayacaksınız. Netleri gördükten sonra, sonuçları gördükten sonra aslına bakarsanız e, üçünün e, tek bir özelliğinin ön plana çıkmasıyla, yani bir sınavın şu önemli, diğerinden ne yaparsanız yapın ama şundan iyi yaparsanız sınavı kazanırsınız, kontenjana girersiniz gibi bir şey söylemenin mümkün olmadığını ispatlarıyla göreceksiniz arkadaşlar. Bir diğer nokta, özellikle sınava hazırlanma sürecinde bazı değerli meslektaşlarımın bize kayıt esnasında dahi hocam ben atanmak değil derece yapmak istiyorum. Nasıl derece yapabilir? Bana bu noktada daha doğru bir yol haritası çizer misiniz şeklinde söylemleri de oluyor. İşte tam da arkadaşlar derece yapan arkadaşların sonuç belgelerinin de elimden geldiğince, yani bana ulaşanlar açısından söyleyeyim en azından, onları da alarak bir de, e, analiz yapmaya çalışacağım. Şimdi sonuç belgeleriyle ilgili yani tabii ki isim veya özel bilgiler, T C'ler falan görünmeyecek. Sadece sıralama ve netler görülecek arkadaşlar. O konuda da belirteyim onun detayı da. Derece yapmak isteyen hocalarımla ilgili vermek istediğimiz bir mesaj var. Yani derece yapan bütün hocalarımın ortak bir özelliği var. Şimdi bunu da göreceksiniz videonun içerisinde. Daha fazla uzatmadan alanımızın birincisi, bölüm birincisinin netleriyle başlayalım. Arkadaşlar Türkiye P D R bölüm birincisi hocam tebrik ediyoruz tabii ki. Onun netleri sosyal medyada paylaşıldığı için ben buraya alabiliyorum. Ee, genel yetenek genel kültürden yüz bir net yapmış. Eğitim bilimlerinden yetmiş üç buçuk, alandan da altmış altı yirmi beş net yapmış. Şimdi otur, eğri oturup doğru konuşacağız değerli hocalar.
Sınava girmeden önce düşün, G K Y, eğitim, alan, bu sınavların hiçbirine girmeden yıl içinde hazırlanırken ben size deseydim ki hocam alan sınavına hiç girme, biz sana altmış altı yirmi beş net verelim, kabul eder misin? Büyük bir çoğunluğunuz mırın kırın ederdi. Bakın hocam işte yani bizim P D R alanda yetmiş e, netler, altmış sekiz altmış dokuz netler, yetmiş netler e, daha böyle makbul, altmış altı net yani sanki biraz böyle bana düşük gibi hocam diyebilirdiniz. Bölüm birincimiz. Yani birinci sıradaki kişinin yaptığı alan netimiz altmış sekiz doğru yedi yanlış, bakın gördüğünüz gibi altmış altı virgül yirmi beş. E, tabii ki G K Y'deki yüz bir müthiş bir başarı, eğitim bilimlerindeki yetmiş üç buçuk çok güzel bir başarı bulunur. Buralara takılmıyorum ben. Şunu demeye çalışıyorum. Yani hani alan mı önemli, G K Y mi önemli, eğitim? Alan altmış altı buçuk hocam. Hani hangisi daha önemli sorunuza bir yanıt, birinci elden doğrudan bir yanıt arkadaşlar. Bakın alanı Ee, hani ortalama kabul edelim biz bunu. Şimdi bu sınava giren diğer hocalarımın netlerinde gördüklerinizde alanda çok e, bariz farklar olmadıklarını göreceksiniz üst gruplarda. Yani ortalama, yani en iyi yapanımız altmış altı yirmi beş yapmış yetmiş beş soruda. Düşünün yani. E, alan neti daha yüksek olanlar var tabii ki. En iyi yapanımız derken onu kastetmiyorum. Birinciyi kastediyorum. Daha yüksek alan neti var ama işte G K Y ve eğitim hocamı çok daha üst sıralara, birinci sıraya taşımış. Alan netinin böyle olması ya da G K Y'de yüz bir gibi güzel bir sayıyı görmesi hocamın bize derece yapan, yapmak isteyenlerle ilgili şu mesajı veriyor hocam. Bakın bunu diğer sonuçlarda da göreceğiz. Diyor ki sen derece yapmak istiyorsan bu üç sınavın herhangi birinde, bir türünde üst düzey ama çok üst düzey bir e, farklılık göstermelisin. Derece yapmanın formülü bu. Üçünün üçünde de üst düzey değil. Üçünün bir tanesinde, en az bir tanesinde çok üst düzey başarı göstermelisin. Akranlarından, arkadaşlarından, meslektaşlarından anlamlı derecede farklılaşacak bir başarı elde etmelisin. Hocam burada iki alanda hem yani G K Y için hem eğitim için üst düzey başarı göstermiş. Alanda da hani ortalama diyelim biz, yani altmış altı yirmi beş bizim alanımız için ortalama. Ortalama bir netle bakın bölüm birincisi olabilmiş. Hiç uzatmadan ikinciye geçiyorum. Bakın ikinci değerli meslektaşımın netleri ortada. G K Y seksen dokuz. Bakın seksen dokuz. Yani yüz birden seksen dokuza gelmiş. İkinci sıradaki arada bir uçurum var. Eğitim bilimlerinde bakın üst düzey bir performans. seksen dokuz da G K Y için yani üst düzey bir başarıdır tabii ki. Yani yüz yirmi soruluk bir sınavda doksan seksen dokuz netler gerçekten çok iyi üst düzey bir başarıdır. Ama alan altmış sekiz yetmiş beş. Şimdi yetmiş beş, yetmiş doğru beş yanlış olmuş hocamın e, netleri. Yani bakıldığında eğitim bilimlerinin yetmiş beş doğrusu, yetmiş beş neti özür diliyorum. Gayet harika. Alan yine ortalamanın üstü sayılabilir ve G K Y'de yine ortalamanın üstü sayılabilir. Netlerle bölüm ikincisi olmuş değerli hocam. Burada biraz daha homojen bir dağılım var. Diğer hocam G K Y'si muhtemelen Çok daha üst düzeyde olduğu için birinciye taşıdı onu. Alan neti daha yüksek olması lazım olmasına rağmen hocamın alan ve eğitim bilimleri neti bakın ikinci sırada. Bunların bize verdiği mesaj bu işte değerli hocalar. Bunu birkaç kere daha tekrarlayacağım. Derece yapmak istiyorum hocam ben diyorsan anlamlı derecede farklılaştığın en az bir tane sınavın olması gerekiyor. Bu sıralama, yani videonun örnek sonuç belgeleri sıralama gittikçe ileriye doğru ilerleyecek arkadaşlar. Şimdi kırkıncı olan hocamıza bir bakalım. Değerli meslektaşımız kırkıncı arkadaşlar. Bakın G K Y'den doksan dört yetmiş beş gibi harika bir net yapmış. Eğitim bilimlerinden yetmiş iki buçuk yapmış. Alan altmış üç. Şimdi alanın altmış üçlüğüne bakar mısınız? Şimdi bakın ikinci sıradaki değerli hocamın alanı altmış sekiz. kırkıncı sıradaki değerli hocamın alanı altmış üç. Yani burada bakın at yetmişe beş nereye? altmış beşe sekiz. Yani bakıldığında aslına bakarsanız e, tabii ki yani bu aradaki fark çok büyük görünmese bile sıralamada belli bir kademe e, ilerletmiş. Birazdan bakın çok daha farklı bir şey göreceksiniz videonun ilerleyen kısımlarında. iki bin dört yüzüncü hocamla iki yüz yetmiş altıncı olan hocamın netlerini kıyaslayacağım arkadaşlar videonun en sonuna doğru. Bakın orada bu söylemek istediğim her şeyi, uzun uzun tekrarladığım her şeyin kısa bir özetini göreceksiniz. Yani bütün videonun özeti aslında en son iki tane yaptığım sonuç kıyaslamasında ortaya çıkacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Alanımızda yüz on birinci olan değerli hocam seksen üç, seksen üç yetmiş beş G K Y, yetmiş beş yirmi beş eğitim ve altmış dört alan netimiz var. Bakın gördünüz mü değerli hocalarım? Alan netlerimiz altmış beş, altmış dört, altmış altı aralığında maksimumlarımız. Buna rağmen işte Y K Y ve eğitim bilimleri, bakın burada G K Y de seksen civarı, hani belli meslektaşlarımız seksen civarı G K Y'ler söylemişti sonuç açıklandığında, yani sorular açıklandığında hocam seksen civarı var dedi. Ama eğitim bilimlerinde bakın yetmiş beş yirmi beş gibi bir e, başarı elde etmiş. Bu da onu yüz on birinciliğe taşımış. Yani bu şu demek. Bakın aynı şey. Eğitim bilimlerinde iyi yaptın, diğerlerinde ortalama yapsan derece yapıyorsun. G K Y'de iyi yaptın, diğerlerinde ortalama yapsan derece yapıyorsun. Atanıyorsun demiyorum bak. Derece yapıyorsun diyorum. Yani bunu söylememin de temel noktası şu. iki bin yirmi üçe hazırlanacak değerli hocalarım, sınav stresinizi, sınav kaygınızı daha senenin en başından, ilk videodan engellemeye çalışıyorum. Senenin en başından sizi burası bir işte böyle e, Survivor mücadelesi, burada hayatta kalanlar bilmem nelerdir. Hani bu kadar yüksek kaygılı bir, bu kadar ulaşılması zor bir çıtayla başlamaktansa diyorum. Bakın bir tanesinde üstün performans, iki tanesinde ortalama performans size derece yaptırıyor diyorum. Olaya böyle sağlıklı bir perspektiften bakarak başladığınızda, ki ben bunu iki bin yirmi üçe nasıl çalışmalıyım videolarımda da söyleyeceğim.
Çok daha orta düzey kaygıyla ve çok daha sağlıklı bir strateji belirlemenizi sağlayacaktır bu bakış açısı. Bunu oluşturmaya çalışıyorum bir yandan da. Evet, alan yüz otuzuncu. Bakın yüz on birinci yüz otuzuncu arada çok bariz kişi yok. G K Y'si yetmiş dört elli hocam. Kaçtı? seksen üçten yetmiş dörde düşen bir G K Y var. yetmiş beşten altmış üçe düşen bir eğitim bilimleri var. altmış dörtten yetmiş bire fırlayan bir alan var. Bakın yetmiş bir doğru, üç yanlış. Aslında yetmiş bir de değil. Oradaki üç yanlışı düştüğünüzde yetmiş nokta yirmi beş gibi bir şey yapıyor da ben hani dört yanlış olmadığı için bir doğruyu götürmedi. O şekilde yazmışım buraya. G K Y ve eğitimde hocam geri kalmış. Şimdi G K Y'den yetmiş dört, eğitimden altmış üç yaptı. Bu hocam kara kara düşünüyor alan sınavına girmeden önce. Olmadı bu sene. Bütün yani çok zor. Artık benim için e, bu yıl çok zorlaştı her şey. Bakın yüz otuzuncu oldu bu değerli hocam ben. yüz otuzuncu oldu. Yani derece yaptı biz bunlara. Dere, yani yirmi bir bin yedi yüz kişinin girdiği bir sınavda yüz otuzuncu oluyorsan derece yapmışsındır. Derece yaptı diyoruz. Bu hocam için bakıldığında yani niye? Bakın bu sefer alandan kurtardı. Hep bunu söyledik. Değerli hocam, G K Y eğitim hocam çok kötü geçti, alana girmesem bile. Keşke yani alana girmek bile içimden gelmiyor diyen hocalarım oldu. Dedik ki alanda iyi bir derece, yetmiş üstü bir netle derece yaparsın. yetmiş üstü bir netle atama potasına girebilirsin hocam. Karamsarlığa kesinlikle kapılma. İşte G K Y'de o hiç ummadığım yanlışlarım çıktı. Denemelerde yapmadığım yanlış sayılı netlerim geldi. Eğitim bilimleri beni batırdı. İşte hocam buyurun. Ispatlı sonuç belgesiyle somut bir kanıt size. Yani seksen soruda altmış üç net, altmış dört net diyelim, hadi yüz yirmi soruda yetmiş beş net diyelim. Bunlara baktığınızda e, battım bittim gittim. Böyle düşünseydi hocam, demoralize bir şekilde girseydi bakın yetmiş bir ya da yetmiş diyelim hadi ona, yetmiş alan netiyle Türkiye derecesi yaptı. Umarım, umarım bu bakış açılarıyla sürece başlarsınız. Videoyu izleyen değerli meslektaşlarım. Umarım daha sağlıklı bir strateji belirlemenize yardımcı olacak. Şimdi geldim iki yüz yetmiş altıncı. Bunu aklınızın bir köşesinde tutun. Ben zaten videonun sonunda kıyaslayacağım. Yani iki yüz yetmiş altı ile iki bin dört yüzüncü yaklaşık iki bin kişinin, iki bin iki yüz kişinin e, hangi aralıkta oynadığına bakın göreceğiz arkadaşlar. Genel yetenek, genel kültürde yetmiş iki yirmi beş, eğitim bilimlerinde yetmiş üç yetmiş beş, alanda da altmış altı. Yine alan ne diyoruz? Ortalama kabul ediyoruz. G K Y de ortalama arkadaşlar. G K Y'de hani yüz yirmi soruda yetmiş iki net ortalama. Ama yine burada bizi kurtaran ne olmuş? Bakın eğitim bilimleri yetmiş beş doğru beş yanlışımız olmuş. Bir sınavda üstün performans göstererek Türkiye derecesi, derece veya atama potasına, potasına garanti gözüyle bakabileceğimiz bir sıralama elde etmiş. Şimdi bütün hepsinin aynı şeyleri söylemeyeceğim. Sadece görün diye bunları hızlı hızlı geçeceğim. En son e, sonuç belgesi olan değerli meslektaşımın sonuç belgesiyle biraz önceki bu sonuç belgesini kıyaslayarak da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Tamam.
seksen beş G K Y'miz var, altmış yedi eğitimimiz var. Bakın aslında bu ikisi gayet de güzel gelmiş. Ama alanda bakın çift taneli yanlışlara geldik arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi? Eğitimde de çift taneli yanlışlar, alanda da çift taneli yanlışlara geldik. Bizim sıralamamızı üç yüz seksen dokuza götürdük. Kötü bir sıralama mı? Asla değil. Atama potansiyeli içinde yüzde doksan dokuz nokta dokuz diyebileceğiz, hatta yüzde yüz diyebileceğimiz bir atama sıralaması. Hocam artık haritadan yer bakıyordur. Ama altmış iki eğitim onun ilk yüze girmesine engel oldu. altmış iki eğitim onun Türkiye derecesi yapmasına engel oldu. Bakın seksen beş ve altmış yedi eğitim diyorum, özür dilerim, alan altmış iki alan neti. seksen beş ve altmış yedi netlere baktığınızda hocam böyle çok parlak gibi durmayabiliyor. Alan netine bakıyorsun, o da çok böyle ahım şahım parlak gibi durmayabiliyor. Ama baktığında hocam üç yüz seksen dokuzda şu an e, bir yıldır belki daha fazla, ne kim olduğunu da bilmiyorum bu arada bunların, e, bu ortalamaların. Belki daha uzun süredir verdiği emeğin karşılığını almanın mutluluğuyla, huzuruyla dolu şu anda. Karamsar olmaya, sınav gözünüzde devasa aşılması gereken bir engel, işte bir Kaf Dağı'nın altındaki bir şey gibi görmeye hiç gerek olmadığının en güzel ispatlarından bir tanesi de hocamın netleri. Şimdi bakıyoruz, bakın genel G K Y'den seksen, eğitim altmış iki, alan altmış beş. Ben size eğitimden altmış iki net sınava girmeden önce versem, bakın ciddi söylüyorum, bunu yine söyleyeceğim. Yani altmış iki buçuk net, altmış iki neti sınava girmeden önce size versem birçoğunuz kabul etmez. Hocam ben en az yetmiş yaparım falan dersiniz. Bakın G K'ya seksen, altmış iki, altmış beş kaçıncı sıralamaya getirmiş? dört yüz altıya getirmiş. dört yüz altıncı olmak sınav. Ama şunu versem kendiniz kabul edersiniz. Sınava girme hocam, ben seni dört yüz altıncı sıralamadan e, sınavda yerleştireceğim desem hepiniz kabul edersiniz. Çünkü dört yüz altı garanti gibi. yüzde doksan dokuz nokta dokuz. İşte bu netleri yapmakta kendinizi yırtmayı, parçalamayı gerektirmiyor hocam. Burada kimse yanlış anlamasın. Bakın bu arada bazen yanlış anlaşılıyorum ve üzülüyorum. Gelen yorumlardan yola çıkarak bunu söylüyorum. E hocam çalışmayalım. E hocam ben gece uyumadım, gündüz uyumadım, yirmi dört işte hafta sonum olmadı, bir yıl evden dışarı çıkmadım. Bakın bunların hepsi terazinin bir kefesi hocam. Ben şunu demiyorum yani sınavı bu dereceleri yapan arkadaşlar yattıkları yerden yapmışlardır, gerekli emeği sarf etmeden böyle çok az bir çabayla bunları yapmışlardır gibi bir mesaj kesinlikle vermiyorum. Buna amacım bu değil. Amacım sizin doğru, bakın stratejik ve orta düzey kaygıyla geleceğinizi, sınav çalışma düzenini planlamanız. Onun dışında ben ne bu başarıları küçümsemeye asla öyle bir şeyim yok. Hepsini tebrik ediyorum gerçekten. Ne de sizi hani çalışmazsanız P D R'den çalışmadan da atanılır gibi bir gerçek dışı mesaj kesinlikle vermeye çalışmıyorum. Bu arada bundan netleştirmiş olayım. Benim yıl içerisindeki yıl içerisindeki motivasyon konuşmalarımı, rehberlik videolarımı izleyenler bilirler, katılanlar bilirler ki ben günde altı saat, yedi saat çalışan arkadaşlara üzülürdüm. Ve bunun doğru olmadığını savunurdum. Bakın yanlış yapıyorsunuz. Bu kadar çok çalışmak doğru bir strateji değil diye yıl içerisindeki videolarımda bunu defalarca dile getirdim arkadaşlar. Demeye çalıştığım şeylerin de ispatı bakın burada gördüğünüz gibi.
Bir diğer net yedi yüz yirmi dördüncü güzel bir sıralama, yetmiş yedi G K'ya yetmiş eğitim ve altmış iki buçuk alanla yedi yüz yirmi dördüncü olabilirsiniz. Bu yıllar tabii ki yani gelecek yıl bu netlerle beş yüzüncü de olabilirsin, iki bin beş yüzüncü de olabilirsin. Aynı netlerle bu sonuçta bir sıralama sınavı. Ben sadece hani genel ortalama için ve bunlar için konuşuyorum arkadaşlar. Bu hani gelecek yıl bu netleri yaparsam atanır mıyım gibi bir bakış açısı da biliyorsunuz ki sıralama sınavlarında her zaman geçerli olmaz. sekiz yüz yetmiş beşinci hocam yetmiş altı gene Y K'ya yapmış, altmış beş eğitim yapmış. Bakın çift taneli yanlış. Alanda da dokuz yanlış yapmış. altmış dört yirmi beş netiyle görüldüğü gibi. Devam ediyorum. Bakın dokuz yüz yirmi bire geldik. yetmiş G K'ya altmış yedi buçuk eğitim ve altmış beş alan netiyle dokuz yüz yirmi birinci sıralamayı elde etmiş hocam. Buraları hep aynı şeyleri söylemek istemediğim için hızlı geçiyorum. Şimdi sonuncu slaytla dediğim gibi kıyaslama yaparak bitireceğim. G K'ya altmış sekiz yirmi beş, eğitim altmış beş elli ve alan altmış dört elli. Üçünde de altmışlardayız bakın. altmış üç, üçünde de altmış bandında, altmış aralığındayız. bin yetmiş dördüncü olduk. Ortalama bakın ortalama. Yani bu seçimde şu ıvır zıvır hepsini boş verin. Ortalama e, bize bin iki yüz bin üç yüz kontenjan verilebilir mantığıyla düşündüğümüzde bile hocam atama potansına giriyor. Bu arada kontenjanlarla ilgili yorumumu ayrı bir video olarak çekeceğim. Çok soruyorsunuz. Hocam kaç gelir? Hocam ne olur? Çeşitli videolar da gördüm. Hocalar da çekmişler. Ancak tabii ki iki iki daha dört. Hiç kimsenin net bir şey söylemesi mümkün değil. Sadece çok kısa benim fikrim iki, yani iki atımı olursa ki olma ihtimali yüksek. iki bin beş yüz üç bin bandına bu yıl alım olabilir diye umuyorum. iki bin, iki bin beş yüz, üç bin bandı olursa hiç şaşırmam. İşte ekstra faktörler var biliyorsunuz. En yetkili ağızların alanımızın önemini belirttiği konuşmaları da duyuyoruz. Bunlar da bizi umutlandırıyor ama bu ayrı bir videonun konusu değerli hocalar. Şimdi geldik bakın bin dört yüz otuz sekizinci hocam. G K'den seksen dört yapmış. Eğitimden altmış bir yapmış ama alandan elli dokuz yirmi beş yani altmışın altına düşmüş. Bu da onu bin dört yüzüncü sıralamaya getirmiş. Yani tekrar söylemeye gerek yok. Alan neti altmış üç, altmış dört, altmış beş olsaydı çok rahat bir şekilde üst sıralarda kendine yer bulacaktı gördüğünüz gibi. Şimdi sonuncu iki bin dört yüz otuz altı. Hemen şuraya dönüyorum değerli hocalarım bakın. iki yüz yetmiş altı, iki bin dört yüz, pardon fazla gittik. iki bin dört yüz otuz altı, iki bin dört yüz otuz altıncı olan hocam G K'den seksen yapmış. Bakın gayet de güzel bir net yapmış. Eğitimden de altmış beş yapmış. Buraya kadar gördünüz. Hatta derece yapmış hocalarımın netlerine yakın. Nerede problem yaşamışız hocam? Alanda problem yaşamışız. Bakın alandaki on iki yanlış iki bin dört yüzüncü. Şimdi hemen bakın dikkat edin şimdi değerli hocalarım. Şöyle Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Hemen video içerisinde şöyle alalım. Bakın daha kolay, bizim işimizi biraz daha pratikleştirecek bir hamle yapayım video içerisinde. iki bin dört yüz otuz altı burada, iki yüz yetmiş altı burada. G K Y yetmiş iki, G K Y seksen. Bakın burada bir artı sekiz neti var. Tamam. yetmiş üç, altmış beş. O sekiz neti eğitim bilimleri kapatmış. Yani G K Y'de biri sekiz net fazla yapmış, eğitimde de diğeri sekiz net fazla yapmış. Bunun birbirini törpülediğini, kabaca birbirini götürdüğünü varsayın. Alandaki bu iki bin iki yüz kişilik yaklaşık farkı oluşturan neymiş hocam? Birinin alanı altmış altı, birinin alanı elli sekiz. Yani biri alanda on iki yanlış yapmış, diğeri alanda yedi yanlış yapmış. Bakın hocam. Gördünüz mü? Yani bu on iki yanlış, yedi yanlış, beş boş, işte on iki yanlış, iki boş gibi. Bakın bunların bu alandaki üç net, beş net, on netin, on nete bile yok, beş net, altı netin, altı doğrunun işi nerelere götürdüğünü bakın görüyorsunuz. iki bin dört yüz otuz altı nere? iki yüz yetmiş altı neresi? Bakın gördüğünüz gibi. Yani bu tabii ki e, bu netleri yapan e, hocalarım da şu, yani bu iki bin dört yüzüncü hocam e, atanamadı, battı, bitti gibi anlatmıyorum. Sadece aradaki farkı söylüyorum. Yoksa biraz önce söylediğim gibi bence iki bin beş yüz üç bin bandı bile e, umudunu kaybetmemeli. Bu yılki özel şartlardan dolayı tekrar söylüyorum bunu. Tabii ki bu buradaki göstermek istediğim, vermek istediğim mesaj şu. Alan mı daha önemli? G K Y mi, eğitim mi? Bu sorunun yanıtının olmadığını, herhangi birinde üst düzey bir performans sergiledip diğerlerinde ortalama netlerle Türkiye derecesi yapabildiğinizi, üçünde de ortalama netlerle atama potansiyelinde olabileceğinizi, alanda, G K Y'de veya eğitimde herhangi birinde bak beklenenden daha kötü bir performans, ortalamanın anlamlı derecede farklı altında bir performans sergilediğinizde ise işlerin renginin bir anda değişebileceğini görmeniz değerli hocalarım. O yüzden herhangi biri önemli, bunu ağırlık vereyim, ötekini önemsemeyeyim gibi kişisel tecrübelerinizden yola çıkarak çalışma strateji belirlemenizin doğru olmadığına, daha gerçekçi, daha genel, daha objektif bir şekilde iki bin yirmi üçe hazırlanacak hocalarım için söylüyorum bunu, hazırlanmanız gerektiğini düşünüyorum değerli meslektaşlarım. Videomuz kabaca bu şekilde, umarım bir fikir oluşturmuştur. iki bin yirmi üçe hazırlanma sürecindeki arkadaşlarımız için de umarım e, faydalı olmuştur diyerek iyi günler diliyorum hepinize.